Zamanla ilişiğim kalmadı artık.
Merhaba Burhan, erkencisin. Merak etme, ben de toplanıp gidiyorum. Gidiyorum da bakalım nereye gidiyorum, gidecek yerim var mı? Sertaç'ın annesiyle ablasıyla kalamam. Otele gitsem param yok. Sen ne kadar duygusuz bir adamsın be. Hım deyip geçiştiriyorsun ya. Yazık değil mi lan bana? Bana para mı getiriyor bu acaba? Burhan, televizyon kapalı.
Onlara yıllarımı verdim. Gençliğimi verdim. Ben buraya tırnaklarımı kazıyarak geldim. Peki onlar bana ne yaptılar? Mesai arkadaşlarım. Dekmeyi pastalar. O tilki benim hayatımdı.
Ne oldu? İşten kovdular mı?
Daha fazla zahmet vermeyelim dediler. Beni gönderdiler. Daha fazla böyle zahmet olsun. Zahmet verim.
Geçmiş olsun ya. Vallahi ne denir ki? Profesyonel hayat. Geçmiş olsun Burhan.
Komple, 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 error, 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 error.
Kanka çöp!
Hey! Hey lan! Başımdan gidin lan! Tamam lan! Yalnız bırakın beni! Lan!
Kanka benim Gaffur çöp var mıdır? Veya çöp yok mudur?
Git buradan! Beni yalnız bırak! Git buradan ya! Bir daha gelme buraya! Şşş! Bir daha gelme, beni yalnız bırak! Defol buradan!
Fırçayı yedin Gaffur. Gidelim. Geri dön. Çöp al. Uykuladım marş.
Ay. Ay.
Ama... Oh. Oh. Ay. Hepsi geldi. Hepsi geldi. Ağla. Ağla, ağla. Hep kendine ağlıyorsun. Biraz da ağla. Koskoca Burhan Altıntop'u bu memleket ne hale getirdi? Ağla. Ağla.
Okunmamış mektuplar, bayat ekmekler. Kanka.
Ne var? Ne var? Ne bakıyorsun? Dur bakayım. Ne bakıyorsun lan? Allah'ım. Ne bakıyorsun oğlum? Şşş! Yumurta kafa. O da gitti ya.
Kanka! Kanka! Burhan! Beni duyuyor musun? Burhan öldün mü kaldın mı? Burhan! Öldüysen alıştıra alıştıra söyle kanka! Sacit Kral, Burhan'dan haber alamıyorum.
Telefonla ara.
Açmıyor.
Kapısını çaldın mı?
Çaldım açmıyor.
Nedir peki?
Hayatından endişe ediyorum. Alt katta kötü bir koku var.
Ne diyorsun sen ya?
Alt katta kötü bir koku var.
Sütçüoğlu apartmanı, evet. Ambulans tam teşekküllü mü? Kardeşim ya Allah Allah, içeride ne olduğunu bilmiyoruz ki, ölüm var kalım var. Tamam hadi bekliyoruz hadi.
Polis çağırdım.
İyi ettiniz, kapıyı çaldınız mı?
Çaldım açmıyor.
Allah Allah. Ya oho hayda, tamam bir şey yok, ağlama, belki uyuyakalmıştır. Allah Allah, tamam Gafur.
Burhan Bey açar mısınız kapıyı?
Ay ay hayrola ne oldu?
Burhan hastalanmış mı? Ağlama oğlum aa.
Ay Sacit söylesene ne oldu?
Bilmiyoruz yenge, açmıyor kapıyı.
Bu koku ne?
Ah, ah, ay ay vallahi vallahi bayılacağım şimdi. Hayır hayır hayır.
Yenge kapıyı kıralım mı?
Durun bizim anahtarı alıp bir deneseydik. Acele etmeyin ya.
Ay cimrilik etme Tahsin. Kır.
Kıralım, ben kırıyorum.
Burhan! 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 Kanka! Burhan! Ne ettin kendine kanka?
Ne koku böyle be, çöp ev olmuş burası ya.
Kanka?
Bırakın beni, yalnız bırakın.
Oho, kafayı yemiş bu be.
Bırakın beni, yalnız bırakın.
Burhan kalk kardeşim. Bak doktorlar geldi şimdi sana bakacaklar. Emin ellerdesin tamam mı? Her şey düzelecek.
Çöp ev vakası buyurun.
Burhan hadi kalk.
Bırakın beni, yalnız bırakın.
Bravo.
Gaffur, sen de şunun telefonunu al, ailesini falan ararız. Al, al.
Ay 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 çok şükür. Ay vallahi çok merak ettim Burhancığım.
Ne olmuş buna? İçki mi içmiş?
Yok dayı, bunalımda herhalde. İçerisi çöp ev, görmeniz lazım.
Burhancığım nasılsın şekerim, iyi misin?
Beni yalnız bırak. Allah Allah.
Aa, tanımadı beni mi?
Alo, Burhan Altıntop'un telefonu. Ben onun telesekreteriyim. Buyurun. İş görüşmesi. İdare müdürü olarak.
Ver şunu bana. Ver şunu. Efendim. Efendim. Aa, ben Burhan Altıntop. Ha. Işıltı Dergisi. Gıptayla takip ediyorum. Çok beğendiğim çalışma arkadaşlarım var orada galiba. Evet. İdare müdürü olarak. Tabii efendim olsun tabii ki. Görüşürüz, anlaşırız, şartlarda konuşuruz. Oldu bebişim. Tekrar görüşmek üzere, yarın haberleşiriz.
Burhan?
Efendim canım.
Nasıl efendim canım?
Burhan iyi misin oğlum?
Ah, İyiyim Sacit, sen nasılsın? Allah'ım yarabbim. Koku nereden geliyor ya?
Kanka, iyileştin mi?
Heh. Allah'ım yarabbim. İyiydim zaten ben. Herhangi bir sorun yok ki, iyiydim yani. <laughs> Biraz kendimi salmışım tatildeyim diyerekten Allah'ım yarabbim. Olsun. Bazen iç dünyama dalıp gidiyorum ben. <laughs> Ondan kaynaklanıyor herhalde. Bu hasta bakıcılar kim ya? Niye buradalar? Tahsin Bey amca sana bir şey mi oldu yoksa?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.